Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu değerli din kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bir bacımız dün sabah gördüğü, yani bu ayın 11'inde sabahen gördüğü rüyayı benimle paylaştı. Rüyasında Şeyh Mahmud Efendi Hazretlerini görmüş ve Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri, büyük mürşid-i kamillerden olan Şeyh Mahmud Efendi Hazretleri bu bacımıza hitaben şunları söylemiş. Türkiye üzerine siyah bulutlar çökecek, görmezler mi diye ve bizleri günlük 100'er tane istiğfar çekmemiz için uyarmış. Bu haberi inşallah gücümüz yettiği kadarınca WhatsApp'tan veyahut da hangi şekilde paylaşıyorsak eş dost akrabalarımıza paylaşalım, iletelim inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.